Evet arkadaşlar, Enerji Gym'in salonuna geldik. Şöyle bir supplement'ları çekelim. Müthiş bir yer. Olymp, Multipower, Nutriver. Dünyanın en büyük markaları bolca bulunmakta. Müthiş bir yer, ateş ediyor. Evet, Life Fitness'ın bir lat pull down makinesini görüyorsunuz. Şöyle şu dumbbell alanından bir gezelim. Maşallah. Dumbbell'lara bak, 35, 40. Müthiş, müthiş. 38, 40 kilo, maksimum 40 kilo dumbbell'ımız var salonda. Evet, salon çok lüks bir yer ama müthiş bir yer. Patron koltuğu, patron odası, kupalar vesaire vesaire, katılım belgeleri. Yine Technogym'in makineleri, iç bacak dış bacak makineleri. Bu da leg extension, leg curl ikisi birlikte yapılıyor. Gerçekten müthiş. Kolay gelsin. Evet. Burada bir dumbbell seti daha var. Live Pro. Dünyanın en pahalı dumbbelllarından biridir arkadaşlar Live Pro. Live Pro'nun kilosu 50 küsür TL idi tahminimce. Yani bu 20 kiloluk dumbbell, sadece 20 kiloluk dumbbell 1000 TL falan arkadaşlar. Bir tanesi düşünün. Live Pro. Bunlar da Ziva Pro. Ziva Pro'nun bize dumbbell'ları yok ama şeyleri vardı, barları vardı. Da yine aynı fiyatlar. Hatta biraz daha pahalı olabilir Ziva. 55-60 TL olabilir kilosu. Müthiş bir mekan. Burada da biraz daha serbest ağırlıkların olduğu bölüm var. Bench pressler. Omuz press için güzel bir aparat. Ama müthiş bir dekor, müthiş bir salon ya. Göçücük kaldık ya. Böyle bir yer yok ya. Müthiş ışıklandırma sistemi falan filan. Şu spot ışıklar müthiş ya salon. Yine Life Fitness'ın makineleri. Müthiş bir yer, müthiş bir yer. Çok güzel ya. Anlatamam. Elliptical'lar. Koşu bantları. Mükemmel bir yer. Kadir hocamız da orada. Evet. Evet arkadaşlar. Soru cevap devam ediyor. Şeyden, Enerji Gym'den çıktık Bursa'dan. Şimdi Eren Gürcük tarafındayız. Soru cevap devam ediyor.
Kollar kaç santim demiş bir arkadaş. Kadir Hoca kol kaç santim?
Benim mi?
Ha?
Abi dün idman yaptım. 48,5 geldi sıcak.
Bak benim sıcak ateş etsin 45 geliyor.
Yani biraz pumlu çalış.
Sıcak, soğuk 42-43.
Ya biraz pumlu çalışsaydım 49'a gelirdi. Ya 48 diyelim ya.
Pump olmadı mı?
Ya biraz ağır çalıştım. Çok pumlu. Yani biraz çok tekrarlı yapsaydım.
Belli bir yaştan sonra böyle çok pump olmuyor mu acaba?
Tabii aşağısı çok fazla pump olmuyor amına koyayım.
<laughs> Bir dakika dur.
Tabii yine de siz çok güvenmeyin, pump olursa sikerim yani. Dinlemem.
Şimdi nakliye ile ilgili enteresan bir anı bunu anlattık. Kadir dayım nakliye yaparken hiç milli olmuş mu? <laughs> Ya anasının hareketi.
Ananın ama artık.
<laughs> Anasının bir. Hocam özel ders vermeyi düşünüyor mu? Kadir abi özel ders veriyor ya dümenden arada.
Ya özelde tabii ki veririm. Yani müsait olduğum saatlerde. Ama uzaktan eğitim. Yani ona çok uğraşamam. Yine gereksiz bir şey yani. Bir yaparsam bir gün
Uzaktan eğitim mi? Bir dakika.
nasıl?
O uzaktan eğitim mi? Evet, o işi yaparsam bir gün dedi.
Ben şimdi yaparsam şöyle, yani millet gibi çok uçuk bir para değil.
Evet.
Adama şimdi mesela Instagram'dan bana, Instagram takip edenler bilir. Devamlı cevap veriyorum, tamam mı?
Evet.
Hani şimdi Instagram çoğalır, insanlar çoğalır. Yani atıyorum 40-50 liraya. Adam morali bozuldu, beni arayacak. İşte hocam ne yiyeyim, ne yarak yiyeyim falan, bu tip şey yaparsam da yani böyle yok denecek bir paraya yaparım yani.
Evet.
Öyle uçuk rakamlardan değil.
Aynen öyle.
Çünkü o işe uğraşmak gerekiyor. Adam mesela program istiyor bana, Instagram'da isteyen var. Yani yapacağımdan değil de yani istiyor çocuk. Şimdi her gün ben 100 kişiyle de uğraşamam ki, işim var, gücüm var.
Herhalde herhalde.
Yani o işe girdiğim zaman ben o işe bir mesai ayırmam gerekir.
Tabii doğru. Doğru doğru.
Ha, bugün bak görüyorsun mesela sen Bursa'ya geldik.
Aynen öyle.
Burada Sultanbeyli'ye gideceğim.
Sultanbeyli. Tabii.
Biz de bir şey yapıyorsak biraz da maddiyatı önemli.
Tabii.
Falan filan yani.
Kadir Hoca'yla neden az video gelir diyormuş. Adam abi yoğun. Bir de belediyenin salonuna gidiyor idmana. Bizim salona da gelmiyor.
Niye az video geliyor amına koyayım? Neredeyse her gün bir video atıyorum.
Hayır, beraber neden az video atıyorsunuz hayır?
Ya o işten dolayı da şimdi bazıları diyor Atakan'ı saldırdın, Atakan'ı dövdün mü, ters mi düştünüz ya?
Tabii. Ha.
Atakan'ın biraz götü kalktığı doğrudur. Ama yani bir kızgınlık falan bir şey yok yani.
Yok abi.
İş dolayısıyla bir birleşemiyoruz.
Aynen.
Bugün mesela bir makine getirdik.
Aynen.
Videoda çektiğimiz gibi.
Beraber. Tabii.
Beraber olma imkanı bulduk. Yani beraber olma derken beraber yolculuk yapmak.
Beraber sevişmedik yani.
Ha, yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Ama orada bir götün kalkıyor dedim iyice, her kalbimi kırdım. Benim sana karşı bir terbiyesizliğim olmuş mudur bu zamana kadar?
Abi de terbiyesiz olmuyor ki.
Zaten olmaz. Ha, zaten olmaz ama götü kalktı dedin. Niye götü kalktı?
Ya kötü kalkma derken şimdi sen bana zamanla diyordun ya. <clears throat> Her gün gel abi video çekelim, gel abi video çekelim. Şimdi senin de işin var, müsait olmuyorsun, abi işin var, gücün var.
Tabii.
Ya o anlamda diyorum kötü kalkma.
Abi şimdi öğrenciyiz o zaman kafamıza göre takılıyorduk. Burada da adamlar bizden iş bekliyor da.
Ha, ya, demek ki işi gücü olan adamın her iş yetişmesi zor mu?
Aynen. Zor zor, kesinlikle zor.
Ha.
Ben de oradan sana kızıyorum abi neredesin ama git bana ya. Adam nakliye yapıyor, para kazanıyor.
Ya.
Şimdi L-karnitin kilo vermeye yardımcı olur mu? Evet, yolu gösterelim bu arada. Soruları cevaplarken. Kolum kopmak üzere çünkü.
Ulan biz Kantar'ı geçtik mi acaba?
Kantarla ne işimiz var bizim ya?
Abi Kantar'a giriyoruz ha, yoksa sikerler bizi.
Ya ne kantarı mantarı koyalım ya. Kadir abi gidiyoruz işte.
Ha buradaymış. Ulan ne kantarı var mı oğlum? Karayoluna kantara giriyorsun amına koyayım.
Ha.
Bak şimdi 300 metre diyor. Oraya geçen biri 3000 lira ceza yemiş amına koyayım.
İki video gelsin artık.
Girmemiş diye.
Sadece geçti diye.
Geçmedi diye.
Allah Allah.
Abi.
Vay Allah Allah. Ne kadar sermaye lazım Kadir Hoca'ya selamlar. Neye ne kadar?
Sermaye mi?
Neye ne kadar sermaye lazım ha? Senin yaş kaç abi? Benim 24'e girdim, Kadir abi de 56'ya girdi.
Bana sermaye mi verecekmiş amına koyayım?
Ha.
Tamam, sermaye verecekse. Gene koy.
Kocaeli çocuğuna Sakarya'dan selamlar yazmış Berkan. Selamlar Berkan. Ya ben Kocaeli değilim de Kocaeli'li olduk yani artık.
Aleyküm selam yeğenim.
Kadir abi de aslı kökeninde Kocaeli değil de Kocaeli sayılırız biz yani. Buranın ekmeğinin suyunu yedik. Boy kilo Trakyalı mısın abi? Yes. Trakyalıyım. Niye geçiyorsun kantarı? Sonra bir daha diyeceksin düzecekler bizi.
Geçelim mi?
Tamam. Boştu çünkü. Kanka nakliyat nasıl kuruldu?
Kanka nakliye nasıl kuruldu amına koyayım? Aldım bir kamyonet.
<laughs> Kurulmuş oldu.
Kurulmuş oldu. Adını da kanka nakliyat koydum. Böyle bir enteresanlık olsun diye.
Kadir abinin en sevdiği laflardan biridir kanka. 15 yaşında çocuğa bile kanka ne haber der hep. Salondayken bize de gençlerle hep öyle konuşurdu. Çok da severiz. Çok da samimi, iyi bir abimizdir yani.
Yani. Öyle diyorlar.
En garip taşıdığımız şey.
En olarak taşıdığım şey Valla çok garip bir şey de taşımadım ama.
Değil mi? Standart şeyler taşıdım. Geçen günkü makine muhabbetini anlatsana. <laughs> Hani dedi ya, yağmurdaki makine muhabbeti.
Ne makinesi? He?
Yağmurdaki makine muhabbeti. O biraz garip bir olay amına koyayım.
Yani,
Ama onun salon sahibi de izlerse <laughs> yarın öbür gün geri dönüş olabilir o muhabbetin.
aynen.
Onun için girmeyelim.
Onu biraz daha sonra anlatırım.
Daha sonra arada 3 ay 5 ay geçsin. <laughs> Ondan sonra. Arkadaşlar, nakliye yolculuğumuz devam etmekte. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bugün Kadir Hoca ile İzmit'ten yola çıktık. Bizim spor salonundan iki tane makineyi Bursa'daki Enerji Gym'e verdik. Yolculuğumuz buydu. Enerji Gym'de biraz çekim yaptık. Giderken biraz sohbet ettik. Muhabbet ettik. Kafamızda sorular sorduk Kadir Hoca'ya. Ben yeri geldi soruları cevapladım. Havadan sudan karışık bir videomuz oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Şimdi bak bir de ben bir şey diyeceğim.
Ha bakalım.
Bu nakliyeciliğin bak ya, salonculuktan daha çok sevdiğim tarafı, mesela bugün Bursa'ya gittik. Ayhan Hoca var, Nilüfer'de. Enerji Club mıydı?
Enerji Club ha.
Orada makine getirdik. Bir arkadaş makine sattı. Ben nakliyesini yaptım. Nakliyeciliğin güzel tarafı çok farklı insanlarla tanışıyorsun. Tabii her zaman çok çekim de yapamıyorum yalnız olduğum için.
Evet.
En güzel tarafı bu. Yani memleket görüyorsun, değişik insanlarla tanışıyorsun.
Tamam.
Action bir hayatın oluyor yani, anlıyor musun?
Evet.
Yani oturup da mahallede ben şimdi bu işleri yapmasam, mahallede kahvede oturup nerede amına koyayım gözü tutmayan bir lavuk var. Mecburen 200 saat onlara takılacağım. Falan filan.
Moralim iyiyse de moralim bozulacak.
Yani aynen. Kendimi daha genç hissediyorum. Devamlı böyle hareketli olduğum zaman. Hoşuma gidiyor. Herkese hayırlı günler.